Avrupa Birliği'ne gidelim. Avrupa Birliği Rusya ile arasındaki problemler malumunuz, aylardır konuşuyoruz. İşte yine Avrupa AB Komisyon Başkanı von der Leyen demiş ki Rusya enerjiyi bir silah olarak kullanıyor demiş. Bunu artık kaçıncı kez söyledi. Ben saymayı unuttum. Avrupa Birliği de Rusya'ya karşı baskısını arttırıyor gün be gün. Şimdi dönem başkanı, AB dönem başkanı Çekya üye ülkelerin yeni bir yaptırım paketi üzerinde anlaştığını açıkladı.
Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yaptırım paketinin 8.si de hayata geçiyor.
We have now to limit this inflationary impact of gas on electricity.
Avrupa Birliği Dönem Başkanı Çekya, üye ülke büyükelçiliklerinin 8. yaptırım paketi üzerinde anlaştığını belirtti.
Consider gas storage,
Açıklamada yaptırımların Rusya lideri Vladimir Putin'in yasa dışı ilhakına karşı güçlü bir yanıt olduğu aktarıldı. Rusya'ya karşı ticaret yasakları ve Rus petrolüne tavan fiyat uygulanmasını da içeren yeni paketin Avrupa Birliği resmi gazetesinde yayımlanarak yürürlüğe girmesi planlanıyor.
our energy infrastructure is.
Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen yeni yaptırım paketi üzerinde anlaşma sağlanmasını memnuniyetle karşıladığını açıkladı.
For the first time in recent history, it has pipelines
Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu'nca konuşan von der Leyen, gaz depolarındaki doluluk oranının kışı geçirmeye yeteceğini söyledi. Gaz fiyatlarını düşürmek için çalışıyoruz dedi.
that we preserve a level playing field within the European Union and our single market.
Rusya enerjiyi bir silah olarak kullanıyor. Rusya'nın fiyat manipülasyonunun etkisini sınırlamak için üye ülkelerle birlikte çalışıyoruz.
Every member state is benefiting from it. Honourable members, this war has entered a new phase.
Gaza tavan fiyat konusunu tartışmaya hazırız. Ancak bu arz güvenliğini sağlamak için geçici olmalı.
The Ukrainian army keeps reporting impressive successes in its
Von der Leyen, kuzey akım boru hatlarındaki sızıntıya da değindi.
We all saw the images, impressive successes in its fight against
Bu tip sabotaj eylemleri enerji altyapımızın savunmasız olduğunu gösterdi dedi.
We all saw the images of deep.
Rus enerji şirketi Gazprom ise Avusturya üzerinden İtalya'ya doğal gaz sevkiyatının tekrar başladığını duyurdu. Gazprom, İtalya'ya sevkiyatı 1 Ekim'de durdurmuştu.